Arkadaşlar. Bir Bursa'dan, güzel bir havadan herkese merhaba. Aymina ile bugün farklı bir parka geldik arkadaşlar. Bakar mısınız? Bursa güneşli.
Bebeğimi sallıyorum arkadaşlar.
Burada spor aletlerimiz var.
Arkadaşlar bebeğimi sallıyoruz.
Bebeğini sallıyor.
Ben bunu seviyorum. Bu pis.
Evet, Aymina bebeğini sallıyor. Hayal gücünü kullanıyor Aymina. Çocukların geniş bir hayal gücü var.
Sana doğru demedim mi? Evet.
Kızıyor bu arada bebeğine. Yaramazlık mı yaptı bebeğin?
Git. Ay güzel bebeğim.
Ay, bu mu güzel bebeğin?
Evet.
Aa!
Güzel bebeğim bu benim.
Hava çok güzel. Aymina, kaydıraktan da bir kayar mısın?
Bebeğimiz ama ilk önce bebeğim ben siz nasıl koyar?
Tamam.
Hop. Hop.
Aa.
Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş gidelim bakalım öbür
Haydi bakalım. Kaydıraktan diğer parka gidiyoruz Aymina. Hadi bakalım, seni bir parka daha götüreceğiz bugün. Ay.
Aferin güzel bebeğim.
Hadi gel bakalım Aymina şimdi.
Dur bakalım bebeğim.
Durdur bakalım bebeğini.
Belki seni de attım. Hop aldım.
Ay, bebeğini de aldı. Hayal gücüne bakar mısınız? Aymina, kaydıraktan kaymak ister misin? Şöyle size kaydırakta göstereyim. İkili kaydıraklar var burada arkadaşlar. Bakar mısınız? Hava çok güzel. Güneşli. Aymine'ye bakar mısınız? Köprüden geçecek Aymine arkadaşlar. Korkuyorum ben. Sakın köprüden geçme Aymina. Aymina geçiyor köprüden. Arkadaşlar köprüyü görüyor musunuz? Ama geri geliyor. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bugün çok güzel bir parkta Aymina ile beraber yürüyüşümüze devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aymina ile neşeli günler. Aymina koşuyor. Ben tabii yetişemiyorum arkada. Aymina, orası neresi? Kitlemişler değil mi? Yazın açılıyor ama burası.
Diğer buraya geçelim.
Evet. Aa, spor sahası var burada. Halı saha var burada. Değil mi anneciğim? Aymina gel, dışarı çıkıyoruz. Lütfen. Ay, spor sahasına girdi arkadaşlar. Kaçak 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 kaçak. Spor sahasına girdi çıktı bir anda. Evet arkadaşlar. Aymina, spor sahasına girebilirsin. Gir gir gir. Gir, kimse yok, gir. Gir.
Arkadaşlar kapıyı kapatıyor. Kendini hapsetti buraya. Aymina kendini hapsediyor. Ay düşeceksin, dikkat et. Dikkat et kendine. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sahanın içinde. Bakar mısınız, Aymina devam ediyor. Kapıyı açıp kapalıyor. Açıp kapatıyor. Evet.
Bebekler siz de gelemezsiniz.
Siz gelemezsiniz diyor arkadaşlar. Biz gelemez miyiz acaba?
Gelin.
Aymina ben de gelebilir miyim?
Gel.
Ama gelmeyeceğim ben korkuyorum.
Hayır, ben seni koyacağım, gel.
Söz mü?
Evet.
Girebilir miyim acaba?
İyi, ben geleceğim.
Kapıyı kapatacak mısın?
Hayır, bana gel.
Aa! Ay! Ay! Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar.
Silah var.
Gördüğünüz gibi Aymina.
Top nerede?
Ah! Top yok. Top yok.
Top almışlar mı?
Topu almışlar evet anneciğim.
Gel o zaman çıkalım biz.
Hadi çıkalım anneciğim.
Kuşlar var.
Evet arkadaşlar buradan da çıkıyoruz. Aymina ay düşeceğim. Kapıyı açtı ve kapatıyor. Evet. Aymina yapma anneciğim. Çok kötü ses çıkarıyor. Yapma anneciğim gel. Gel hadi diğer parka gidiyoruz anneciğim.
Hani babam gitmiş mi?
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel burası.
Nereden gitmiştik biz?
Çok güzel.
Heh, o zaman.
Ah yine aynı yere gidiyor. Sevdi galiba orayı arkadaşlar. Güneşli bir gün, güzel bir gün. Aymina saklandı, burada bulduk arkadaşlar. Burada. Aymina yaprakları kopartma, her yer yeşil olsun. Arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aymina'ya destek lütfen.